İlçemizde on bir yıl önce açılan Kulp Meslek Yüksek Okulu için halen öğrenci alınamadı. Kulp Gönüllüleri Platformu'nun Meslek Yüksek Okulu için mücadelesi devam ediyor. on iki yıl önce Kulp ilçesinde Meslek Yüksek Okulu açılması için mücadele veren ve bu çabaların ardından Meslek Yüksek Okulu açılmasına vesile olan Kulp Gönüllüleri Platformu Koordinatörü Naim Deniz, iki bin on bir yılında Kulp ilçemize iki program açılmasını sağladık. Ancak öğrenci talep edilmediği ve öğretim elemanı atanmadığından on bir yıldır Kulp Meslek Yüksek Okulu'nda eğitim öğretime başlanamadığını belirterek şunları söyledi. Çok kıymetli Kulp ilçemizin muhterem halkı ile önemli bir konuyu paylaşmak isterim. Yaklaşık on iki yıl önce Kulp ilçemizin fazlasıyla hak ettiğine inandığım üniversite hayali için girişimlerde bulunduk. Zor badirelerin tümünü atlatarak iki bin on bir yılında Kulp Meslek Yüksek Okulu'na bilgisayar programcılığı ve çocuk gelişimi olarak iki program için resmiyet kazandırdık. O zamanki bütün şartları hem ilçemizin yönetimleri ile hem de gayretli arkadaşlarla aştık. Aradan geçen onca yıla rağmen Dicle Üniversitesi yönetimleri tarafından öğrenci alımı için herhangi bir girişimde bulunulmadı. Son bir yıldır yeni seçilen Dicle Üniversitemizin kıymetli rektörü ve yöneticileri tarafından Kulp Meslek Yüksekokulu'na öğrenci alımı için girişimlerde bulunuldu. Aylardır kaymakamlık ve diğer kurumlar ile birlikte yoğun bir çaba sarf etmekteyiz. Yüksekokulu tercih edecek öğrenciler için Kulp ilçemizin en güzel binalarını, mekanlarını tahsis ettik. Yurt problemi çözüldü. Üniversite tarafından öğrenci alımı için YÖK'e yazı yazıldı. Öğrenci kabulü için her programa en az üçer tane öğretim elemanı mecburiyeti olduğundan ve üniversitenin hazır kadrosunun olmayışından dolayı, Kulp Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı ve Çocuk Gelişimi için öğretim elemanı talebinde bulunuldu. Maalesef o talep Yükseköğretim Kurulu tarafından reddedildi. Ankara, İstanbul, Diyarbakır ve ulaşabildiğimiz birçok kesim ve kişilerle yoğun iletişime geçip Yükseköğretim Kurulu Yürütme Kurulu'nun Kulp Meslek Yüksekokulu için kadro ve öğrenci talebinin olumlu karşılanması için teşebbüslerde bulunduk. Kadro talep yazısını tekrar YÖK'e ilettik. Yükseköğretim Kurulu bu hafta Kulp Meslek Yüksekokulu'nun her iki programına öğretim elemanı kadrosu için tekrar kurulda görüşmeler yapacak. Kamuoyu oluşturmak adına Şirin ilçemiz Kulp'taki bütün resmi kurumların, S T K'ların, esnafın, köylünün, öğrencinin bizimle birlikte olduğunu, destek ve dualarını eksik etmediğini ve yıllardır beklediğimiz bu hasretin güzellikle sonuçlanacağına inanıyoruz. Bu süreçle ilgili sevgili hemşehrilerimizi bilgilendireceğiz.
O arada on binlerce üye ile oluşturduğumuz Kulp Gönüllüleri Platformu olarak gerek eğitim, gerek sağlık, gerek iş hayatı ve istihdam alanlarında ilçemizde yaşayan veya dışarıda olan bütün hemşehrilerimizin temenni ve taleplerine öncelik vereceğimizi paylaşmak isteriz, dedi.